Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Dilsu Aydın. Oyuncak Yolculuğum kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere hamilelik sürecinden bahsedeceğiz. Aramızda büyük ihtimalle hamile anneler vardır. E, çünkü ben böyle çok videolar izledim. E, gerçekten çok e, insan kendini iyi hissediyor. Aa, ben de bunu yaşıyordum, yaşayan varmış, aynısını yaşadım şeklinde insan e, başkalarını izleyince e, gerçekten kendini daha iyi ve motive hissediyor. Ben öyle olmuştum. İnşallah bu videoda aramızdaki hamile annelere veya doğum yapmış izlemek isteyen annelere de güzel bir e, video olarak kalır. Şimdi biliyorsunuz ki e, doğum doğum süreci, hamilelik süreci baştan itibaren üç trimester ayrı, trimester ayrılıyor. Birinci trimester, ikinci trimester ve üçüncü trimester şeklinde. Ben size ilk önce birinci trimester'dan bahsedeceğim. Yani anne olacağız ama tam olarak nasıl olacağımız hakkında ya da gerçekten ben anne miyim, şu an içimde bir canlı mı var dediğimiz soruların dediğimiz dönem. E, bence en güzel dönemlerden bir tanesi birinci trimester ve ikinci trimester'dı benim için. Şimdi birinci trimester'da biliyorsunuz ki folik asit başlıyoruz. E, doğumdan önce, hamilelikten önce ilk üç e, hamilelik düşünmeden e, son üç ay öncesinden e, folik asite başlanılabiliyor. E, ben o şekilde olmuştum. Folik aside e, hamile kalmadan son üç ay öncesinde başlamıştım folik asit kullanmaya. Daha sonrasında uzun bir süre altıncı aya kadar olması gerekiyor. Omega'ya başlamadan öncesinde omega'ya kadar folik asit kullanmaya devam ettim doktorumun önerisiyle. Ee, daha sonrasında e, folik asit biliyorsunuz ki e, bütün doktorların önerdiği bir şey. Çocuğun gelişimiyle alakalı ilk üç ayda özellikle çok önemli olduğu söyleniliyor. Hatta hamile kalmadan önce başlanılması gerektiği de söyleniliyor. E, ben o şekilde folik asit başlamıştım. E, bir de e, ben hamileliğimin altıncı haftasında e, Covid geçirdim. E, altı haftalıktı. E, bir Covid dönemim oldu. Hatta iki Mayıs'ta. iki Mayıs. Evet, iki Mayıs hiç unutmuyorum. E, zordu. İnsan ne yapacağını bilemiyor. Covid'sin. E, nasıl atlatacaksın? Bir şey olacak mı? O korku gerçekten çok çok zor bir süreçti. Çok şükür atlattık. Hiçbir problem olmadı. Hastanelik bir durumum da olmadı. Evde geçirdim. Bol bol su içtim. Yemeklerime çok dikkat ettim. Ee, sırt ağrıları, burun tıkanıklığı, normal grip gibiydim ama bir tık daha ağır, gripin bir tık daha ağır şeklinde ilerlemişti benim için. Ee, Covid dönemi bu şekilde geçti benimle beraber. Ee, bu süreci belki de yaşayan hani e, hamile anneler varsa korkmayın. Kendinize, çocuğunuza güvenin. Ee, inşallah atlatırsınız eğer varsa da izleyen arkadaşlar aramızda.
E, daha sonrasında Covid dönemi bitti. altıncı haftanın sonuna doğru ben de mide bulantıları başladı. <laughs> Çok çok zordu. Yani doktora gidene kadar ki o ayda bir doktor kontrolüm oluyordu. E, doktora gitmeden ki o süreçte e, gerçekten her gün çok sıkıntı çektim. Mide bulantıları e, çok problemdi benim için. Özellikle sabah sabahleyin çok kötü oluyordum. Fakat ben ilaç kullandım. İlaç kullandıktan sonra kendimi daha iyi hissettim. Doktorum önermişti ilaç kullanmayı. Ee, daha sonrasında ne zaman bitti? on altı on yedinci haftalarımda bitti. Bittiğini nasıl anladım? İlacı hani kendimi iyi hissettiğim dönemlerde içmedim. E, baktım ki evet iyiyim. O zaman ilacı kesmiştim. E, o şekilde oldu bende. Kendimi iyi hissedince ilacı bıraktım. E, mide bulantılarını da bu şekilde çözdüm. E, sizin nasıl oldu? Mide bulantısı bazı anneler yaşıyorlar, bazı anneler yaşamıyorlar. E, sizlerin nasıl oldu? Bunları da yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Merak ediyorum sizler neler yaşıyorsunuz. Ee, çok o konuda hani e, çubuk kraker ye bastırır e, diyenler oldu. Onları denedim. Birçok şey denedim. Zeytin çekirdeği de herhalde oluyor. Zeytin çekirdeği yutarsan mide bulantısına iyi gelir diyenler de oldu. Hepsi, hepsini birçok şey denemiştim. Zeytin çekirdeği de oluyordu herhalde. Tam emin değilim ama bunları diyorlardı. Ee, ama ben de ilaç, yani direkt ilaçla o konuyu o şekilde halletmiştim. Cinsiyeti ne zaman öğrendik? Yağmur bebek <laughs> bize cinsiyetini bir türlü göstermedi. Ve on altıncı haftadan itibaren artık her gün, her, her gittiğimizde acaba şimdi mi, acaba şimdi öğrenecek miyiz diye gittik. Fakat biz bir türlü öğrenemedik. Bize göstermedi. Ayrıntılı ultrasonda biz Yağmur bebeği gördük. Yani yirmi ikinci haftamda gördük. Hatta Yağmur'un ismi de oradan geliyor. Aslında yaz ayı biz merakla bekliyoruz cinsiyeti ne acaba diye. Tabii ki de hani Allah e, nasip etti, kız oldu. Kız erkek hiç fark etmez ama insan tabii merak ediyor cinsiyetini. Her anne baba ola, olduğu gibi biz de aynı şekilde merak etmiştik. E, yaz ayıydı e, ve o gün doktora gidecektik. E, o gün yağmur yağdı, yani yaz ayında yağmur yağdı. Çok da güzel yağmur yağıyordu. Sonrasında eşim dedi ki Dilsu dedi, kız olursa adı Yağmur olsun mu? Ben de dedim ki olsun. <laughs> Bizim bu şekilde oldu. Sonrasında hastaneye gittiğimiz zaman e, arabayı park edeceğiz. E, çok da ara bir sokaktaydı bizim e, hastanemiz. Oraya gitmemiz gerekiyordu ve gerçekten araba e, park edecek yer bulmak çok çok zor. Şansımıza hemen e, hastanenin arka sokağında bir yer bulduk. Oraya park ettik arabayı. Sonrasında sokaktan tekrardan dönüp hastaneye gideceğiz. Köşeye döneriz ki arabayı park ettiğimiz sokağın adı da Yağmur.
Şöyle bir eşimle birbirimize baktık. Mehmet dedim, eğer kız olursa adı kesinlikle Yağmur. Yağmur'la geldi bize kızımız dedik ve o gün Yağmur olduğunu öğrendik kızımızın. Yani bizim için çok güzel bir anı oldu. Hatta bu videoyu çekiyorum. Yağmur için de güzel bir anı olacağını düşünüyorum. Yağmur bebek de şu an uyuyor. Uyurken bu videoyu çekeyim dedim sizlere. Ee, Yağmur'a da güzel bir anı olsun. Değil mi kızım? Evet. Annelik hissiyatı. Annelik hissiyatı konusuna gelirsek yani insan inanamıyor. Acaba hani ben annem olacağım. İçimde bir canlı mı var? Şu an ne oluyor? Bizi neler bekliyor? İnsan e, karamsar hiç olmadım. Ama e, çok şükür hani o, o şekilde hissetmedim ama insan heyecanlanıyor. Nasıl olacağını bilemiyorsun. Bir sürü düşünceler var aklında. Neler bekliyor diye insan böyle düşünüyor. Ee, çok güzel bir duygu. Gerçekten çok güzel bir duygu. Allah isteyen herkese e, zamanda nasip etsin inşallah diyorum. Yorgunluk ilk haftalarda bende çok yorgunluk oluyordu. Hep uyuma isteği, baş ağrısı, uyku, uyku, hep uyku, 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 uyumak istiyordum. Hep çevremdeki arkadaşlar da bana şey diyorlardı. Dilsu bugünlerin tadını çıkart, uyu, <laughs> uyu, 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 uykunu güzel al. Gerçekten e, iyi ki de uyumuşum diyorum. Çünkü ilk aylar gerçekten uykusuz kalıyorsunuz. Ben de öyle oldum. İlk aylar çok uykusuzdum. Yeni doğan iki saatte bir emzirmeniz gerekiyor. E, geceleri kalk-, kalkmanız gerekiyor. Zaten hep uyuyan bir bebek oluyor ilk yeni doğan döneminde. Sizin uyandırmanız gerekiyor. Zaten bizim uyandırmamız o zor, <laughs> yor, yoran biz, beni daha çok o olmuştu. E, yorgunluk oluyor arkadaşlar ilk üç ay dönemde. E, altıncı aydan itibaren ise e, yorgunluğun haricinde bende ağırlık da başlamıştı. Hani kendimi daha ağır hissetmelerim oluyordu. E, artık eskisi kadar hızlı hareket edemediğimi, e, hareketlerimin yavaşladığını hissetmeye başlamıştım. E, sizlerde neler olmuştu? Eğer hani bana da bahsederseniz çok sevinirim. Dediğim gibi ilk üç aylık dönem sıfır on ikinci e, haftaları kapsıyor. Genellikle ben biraz böyle ikinci trimester'a da hafif girdim gibi oldu. Ee, ama şöyle söyleyeyim, ikinci trimester benim en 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 sevdiğim bir dönem oldu. Bol bol gezdiğim, bol bol yürüdüğüm, <laughs> hamileliğin tadını çıkarttığım, bebeğinizin artık hareketlerini hissettiğiniz, e, öncelikle tabii siz hissediyorsunuz içinizde. Sonrasında dışarıdan e, hareketleri belli olmaya başlıyor ikinci trimesterle birlikte. Hamileliğin e, balayı denildiği dönem ikinci trimester. Orada bol bol konuşacağımız konu olduğunu düşünüyorum. İlk trimester bu şekilde geçti. İlk üç ay. İkinci ayı e, da sizlere çekeceğim. Orada da bol bol e, daha eğlenceli neler yaşamışız, neler yapmışız ikinci trimester'da onları da anlatacağım. Eğer videoyu sevdiyseniz e, kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.